Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle en pratik yemeklerden bir tanesi fırında patatesli tavuk yapacağız. Yapım tekniğinde şöyle birkaç değişiklik yaparak sizler için paylaştım videomu. İyi seyirler diliyorum. İlk etapta patateslerimizi doğrayarak başlayalım. Soymuş olduğum patateslerimi şöyle tırtıklı bir bıçak kullanarak doğruyorum. Güzel pişmesi açısından çok kalın doğramamaya dikkat edelim arkadaşlar. Doğradığım patateslerimi şimdi baharatlıyorum. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Ayrıntılı olarak oradan bakabilirsiniz. Patateslerimin üzerine yarım çay bardağı da zeytinyağını gezdirdim. Elimle baharatlar her tarafına gelene kadar karıştırıyorum. Baharatladığım patatesleri videoda görmüş olduğunuz gibi tepsimin kenar kısımlarına diziyorum. Tepsi boyutunu vermiyorum arkadaşlar. Tabii ki siz evinizde bulunan kişi sayısına göre ya da misafirinize yapacaksanız daha büyük fırın tepsilerinde de yapabilirsiniz. Bütün patateslerimi dizdikten sonra orta kısmına da şöyle halka şeklinde doğramış olduğum kuru soğanlarımı yerleştiriyorum. Tepsimi kenara alıyorum. Patateslerimi karıştırdım. Kabın içerisine tekrardan tavuklarımı soslayacağım. Onun için tekrar baharat ekliyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 3 tatlı kaşığı kadar yoğurt ekledim. Şöyle birkaç damla limon sıkıyorum. Kaçan çekirdekleri de toparladıktan sonra bir diş sarımsağımı rendeliyorum. Bütün malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Bu aşamada yağ eklemedim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi kabın alt kısmında patateslerden kalan yağ duruyordu. Artık bu hazırlamış olduğumuz sosa tavuklarımızın her tarafını bulayabiliriz. Ben pirzolaları ızgaralık açtırdım arkadaşlar. O şekilde kullanacağım. Siz dilerseniz farklı tavuk çeşitlerini de kullanabilirsiniz tabii ki. Şöyle 5 adet pirzolamı iyice baharatladım. Soğanlarımın üzerini tamamen kapatacak şekilde tavukları diziyorum. Hem görsel açıdan hem de lezzet açısından gerçekten yapmanızı tavsiye ettiğim güzel yemeklerden bir tanesi.
Tavuklarımı da yerleştirdikten sonra şöyle üzerlerine bir çay bardağı kadar su gezdiriyorum. Tabii ki bu suyu da yine tavukları sosladığım kabın içerisine döktüm. Hiçbir şey ziyan etmeyelim arkadaşlar. Tavuklarımın etrafına da gördüğünüz gibi biber ve domatesler yerleştiriyorum. Evet, tepsimizin son halini göstereyim sizler için. Gerçekten muhteşem görünüyor arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Tepsimin boyutunda kesmiş olduğum yağlı kağıdı ıslatarak tamamen kenarlarını kapatıyorum ve tepsimi pişmesi için fırına bırakıyorum. Evet, fırından çıkarttığım tepsimi üzerindeki yağlı kağıdı kaldırdım arkadaşlar. Bakın gerçekten muhteşem bir şekilde pişti. Yağlı kağıtla da iyice kapattığımız için lokum gibi bir tavuk oldu arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir tavuk yemeği yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.